Heh. Şu. Haydi bismillah. Balıklara bakalım.
Somonumuzu çıkaralım da.
Oo, bu ne yapmışsın öyle Oğuzhan ya, senin kadar. Oo dostum. Bu ne <laughs> balığı. Boşalt boşalt bitmiyor ya Oğuzhan. Yok öyle daha zor çıkar elinde kadar.
Yok, bir tane somonu alayım da şunu.
He. Ay maşallah. Ha, somonlar şeyden liberden çıkmıyor değil mi?
Aha.
Hay maşallah. Ne yapmışsın Oğuzhan ya bak. Oy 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 oy. Hele somunları kaldı birkaç tane somun. <laughs> Somun bir, öbürlerini de tak kulakları belli. Üşürsün, dikkat et. Bir tane üstte var, bir tane de altta var. Üstte var, evet.
Gel işte.
Tamam. <laughs> Üzme kendini. Hay maşallah. Yeter, daha fazla çıkartma. Nazara gelecek sana Oğuzhan ya.